Denizlili Aile Hekimi Doktor Ali Tatar, Aile Sağlığı Merkezlerinde yürütülen hizmetler, aile hekimliğinin koruyucu sağlık hizmetlerindeki önemi ve Sağlık Bakanlığı tarafından yayınlanan yeni aile hekimliği yönetmeliği hakkında açıklamalarda bulundu.
En son ne zaman şeker ölçtürüyorsunuz siz? 6 ay evvel. 6 ay, tamam. Tekrar şeker ölçme zamanınız gelmiş. Şekerin yükselip yükselmediği açısından önümüzdeki günlerde tekrar bir şeker takibi yapalım size, oldu mu?
İşte Tatar'ın açıklamaları.
Aile hekimliğinde hekimle hastayı birbirine birebir eşlemekle hastanın her yönden daha henüz hasta olmadan takibi, muayenesi, tedavisi ve daha sonra hastalığın bıraktığı etkileri en iyi şekilde takip etmek mümkündür. Tabii aile sağlığı merkezlerinde daha annesinin beyninde bir düşünce ikenden başlıyor aile hekimliği. Sağlık ocaklarında da öyleydi ama şimdi daha da şey yapıyor. Aile planlaması yöntemleriyle insanlar daha annesinin babasının bir düşünce iken oradan başlıyor. Anne karnındayken çeşitli tetkikleri, gerekirse diyelim ultrason ile takibi, bebek doğduktan sonra aşılamaları, yani koruyucu hekimliğin ilk safhaları, daha sonra okul sağlığı, çocuk sağlığı hizmetleri, biraz büyüyünce ergenlikte hizmetler ve en son çıkan işte HYP uygulamasıyla da bütün toplumun sağlığının genel durumunun bir takibi yapılıyor. İnsanlarımız maalesef aile hekimliğini hemen gelip bir reçete yazdırma gibi görüyor. En büyük yanılgı o. Ve şu anda da en son çıkan yönetmeliğe de birazdan değineceğiz ama orada bütün insanların hasta olsun olmasın tarama metoduyla henüz daha hastalık yokken yakalanması hem çok daha ucuz hem çok daha kolay ve daha fazla insanlara sıkıntı vermeyen bir yöntem. İlla hekime ya da aile hekimine diyeyim, hasta olduktan sonra değil, esas sağlamken gidip sağlamlığının devam edip etmediğini takip ettirmeli. İnsanlar bunun için gitmeli. O yüzden son çıkan yönetmelikteki tabii şu kadar gün gelmemiş, takip edilmemiş olayını önemsiyorum. Hastalar da bunu önemsemeli. Ama biliyorsunuz ki bizim toplumumuz biraz böyle ağrı gibi bir nimet var elimizde. Ağrı olmadan gelmez. Ama bazen ağrı olduktan sonra işten geçmiş olabiliyor. İş işten geçmeden aile hekimlerine uğrasınlar.